Magazin Furore kanalımızdan herkese merhaba. Bugün sizlere hangi ünlü isim hangi burçta, siz hangi ünlünün burcuna sahipsiniz? İşte tüm detaylar. Videomuza başlamadan önce sizler de burcunuza göre hangi ünlü çıkıyorsa yorum olarak yazmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Oğlak Burcu Çağla Şikel iki Ocak bin dokuz yüz yetmiş dokuz, Erkan Kolçak Köstendil on altı Ocak bin dokuz yüz seksen üç. Kova burcu olan ünlüler: Özge Borak on dört Şubat bin dokuz yüz seksen iki, Tuncel Kurtiz bir Şubat bin dokuz yüz otuz altı. Balık burcu ünlüler: Demet Özdemir yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki, Hayko Cepkin on bir Mart bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Koç burcu olan ünlüler: Bensu Soral yirmi üç Mart bin dokuz yüz doksan bir, Yılmaz Güney bir Nisan bin dokuz yüz otuz yedi. Boğa burcu olan ünlüler: Ebru Şahin on sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan dört, Nuri Alço yirmi altı Nisan bin dokuz yüz elli bir. İkizler burcu olan ünlüler: Birce Akalay on dokuz Haziran bin dokuz yüz seksen dört, Tolga Sarıtaş otuz Mayıs bin dokuz yüz doksan bir. Yengeç burcu olan ünlüler: Serenay Sarıkaya bir Temmuz bin dokuz yüz doksan bir, Çetin Tekindor on altı Temmuz bin dokuz yüz kırk beş. Aslan burcu olan ünlüler: Sibel Can bir Ağustos bin dokuz yüz yetmiş, Engin Altan Düzyatan on altı Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Başak burcu olan ünlüler: Pınar Altuğ iki Eylül bin dokuz yüz yetmiş dört, Akın Akınözü yirmi iki Eylül bin dokuz yüz doksan. Terazi burcu olan ünlüler: Hazal Kaya bir Ekim bin dokuz yüz doksan, Tarkan on yedi Ekim bin dokuz yüz yetmiş iki. Akrep burcu olan ünlüler: Ayda Aksel otuz bir Ekim bin dokuz yüz altmış iki, Can Yaman sekiz Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz. Yay burcu olan ünlüler. Burcu Özbek on iki Aralık bin dokuz yüz seksen dokuz. Tolga Sayışman on yedi Aralık bin dokuz yüz seksen bir. Peki sizin burcunuz hangi ünlünün burcu? Size burcunuzu karşılığı olan ünlünün ismini yazmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.